Sayın Bakanım, kıymetli öğretmenlerim, Öğretmenlerin Gözüyle Cumhuriyet'in 100. Yılında Eğitim Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Necibe Damla Özdemir, Malatya Yeşilyurt Rehberlik Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışman ve rehber öğretmen olarak görev yapıyorum. Müzik öğretmeni, araştırmacı arkadaşım Ahmet Talha Özdemir ile birlikte bu sempozyum için eğitimde bilgi ve iletişim teknolojileri okuryazarlığını öğretmenlerin gözünden aktarmaya çalışacağız. Bu sunu için öncelikle size problem durumumuzdan, daha sonra araştırmanın amacından, yöntemimden, yöntem içerisinde araştırmanın modeli, örneklem grubu, verilerin toplanması ve analizi ile sonuçlandırılması, bulgular, sonuç, öneriler ve yararlanılan kaynaklardan bahsedeceğiz. Toplumlardaki teknolojik değişmeler ekonomik gelişmeleri de etkilemiştir. Böylece iş alanları ve iş alanlarında çalışacak insanların sahip olması gereken beceriler çeşitlenmiştir. Bu farklılaşan beceriler günümüzde 21. yüzyıl becerileri olarak adlandırılmaktadır. Bu beceriler içerisinde yer alan bilgi ve iletişim teknolojileri okuryazarlığı, bilgiyi yönetmenin önem kazandığı günümüzde vazgeçilmez bir beceri haline gelmiştir. Teknolojinin amaç değil araç olduğu günümüzde tarım toplumu yerini sanayiye, sanayi toplumu yerini bilgi çağına bırakmıştır. Bilginin ön plana çıktığı bilgi çağında bilginin verimli kullanılarak iş gücünde bilgiye dayalı mesleklerin ön planda olduğu bir çağ ortaya çıkmıştır. Araştırmaya konusu olan iki kavram bilgi ve bilgi iletişim teknolojileridir. Bilgi, insanın aklını kullanarak yaptığı araştırma, gözlemler sonucu ulaştığı olgu ve gerçeklerdir. Bilgi iletişim teknolojileri ise iletişim araçlarını kullanarak radyo, televizyon, uydu gibi birçok teknolojik aracın kullanılarak bilgiye ulaşılmasını ve bilginin aktarılması sürecini ifade etmektedir. Bu araştırmayla öğretmenlerin bilgi iletişim teknolojileri okuryazarlığı algılarını ve 21. yüzyıl becerileri arasında yer alan bilgi iletişim teknolojileri okuryazarlığı konusuna ilişkin öğretmen görüşlerini tespit etmek amacıyla yapılmıştır. Araştırma karma yöntemle hazırlanmış olup açımlayıcı sıralı desen kullanılmıştır. Öncelikle nicel veriler toplanmış, sonrasında nitel verilerle araştırma desteklenmiştir. Araştırmaya Malatya ilinde görev yapan 384 öğretmen katılmış olup Pala ve Başıbüyük'ün geliştirdiği dijital okuryazarlık ölçeği kullanılarak araştırmanın nicel verileri toplanmaya çalışılmıştır. Nitel veriler araştırmacılar tarafından hazırlandırılan görüşme formuyla hazırlanmıştır. Araştırmaya farklı yaş gruplarından, farklı eğitim düzeyi, farklı mesleki kıdem ve bilgi iletişim teknolojileri eğitimi alıp ve almayan öğretmenlerimiz katılmıştır. Birinci bulgumuz yaş değişkeni ile Bilgi iletişim teknolojileri okuryazarlığı arasında anlamlı fark bulunmuş olup 22 ve 30 yaş aralığında olan öğretmenlerimizin bilgi iletişim teknolojileri okuryazarlığı algısı diğer öğretmenlerimize göre daha yüksek bulunmuştur. Yine benzer şekilde eğitim düzeyi değişkeniyle bilgi iletişim teknolojileri okuryazarlığı algısı arasında anlamlı fark bulunmuştur. Lisansüstü eğitimi alan öğretmenlerin lisans eğitiminde alan öğretmenlere göre bilgi iletişim teknolojileri okuryazarlığı algısı daha yüksek oranda bulunmuştur. Bir başka değişkenimiz olan kıdem değişkeniyle bilgi iletişim teknolojileri okuryazarlığı arasında anlamlı fark bulunmuş. Kıdemi 1 ve 10 meslek yılı arasında olan öğretmenlerimizin bilgi iletişim teknolojileri okuryazarlığı algısı diğer öğretmenlerimize göre daha yüksek bulunmuştur. Yine bilgi iletişim teknolojileri eğitimi almış ve almamış öğretmenlerimiz arasında bilgi iletişim teknolojileri okuryazarlığı algısı arasında anlamlı fark bulunmuş ve bilgi iletişim teknolojileri eğitimi alan öğretmenlerin almayan öğretmenlere göre okuryazarlık algısı daha yüksek bulunmuştur. Bu çağda önemli olan şeyin bilgiye ulaşmak, bilgiyi yönetmek olduğu 21. yüzyıl becerilerinin arasında da bilgi ve iletişim teknoloji okuryazarlığı olduğu bu araştırmayla bilgiyi yönetmek artık önemli bir beceridir. Bu araştırmayla yaş, eğitim düzeyi, kıdem ve daha önce bilgi iletişim teknolojileri eğitimi alıp almamaları arasında ve algılar arasında anlamlı fark bulunmuştur. Bu araştırma sonuçlarından hareketle tabii amacımız 21. yüzyıl becerilerine sahip bireyler yetişmesini hedefliyoruz. Bu sebeple öğretmenlere belki bilgi iletişim teknolojileri okuryazarlığı konusunda daha kapsamlı, daha işlevsel hizmet içi eğitimler verilebilir. Öğretmenlerin bilgi teknolojileri konusunda eksik donanımları tamamlanabilir. Okullarda öğretmenlerin ders içeriklerine bilgi teknolojileri kullanılarak öğretmenlerimiz teşvik edilebilir. Bu araştırma için kullandığım kaynaklar bunlar. Sempozyuma katılımınız için hepinize teşekkür ederim.